En çok da neyi beğendim biliyor musun? Pembeydi yanlış hatırlamıyorsam ablanın adı. O pembe ablanın biz tam konuşurken biri para verdi gitti. Biri para verdi gitti ama pembe abla arkasından bağırdı mendilini al diye. Bazıları var işte gerçekten ihtiyacı oluyor, hak biliyor, hukuk biliyor.
Gerçekten ihtiyacı olanlar var. Aynen öyle.
O parayı al, almaktan değil, mendil de vermek istiyor.
Aynen öyle.
Anladın mı? Hepinize merhabalar. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bu serinin her videosunda olan Polat abi var. Hoş geldin abi tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün Arife günü normalde. Siz bu videoyu bayramın ikinci günü izleyeceksiniz. Emekçilere ikinci serisini yapalım bu videonun.
Aynen.
Emekçilerin yine tebessüm etmelerini sağlamak istedik bugün.
Ettirebildik.
Ben bu videoyu Instagram'da paylaşınca da Pizza Via'dan Alaaddin abi dedi ki destek olmak istiyorum dedi. Bize pizzalar gönderdi. Biz bu pizzaları ne yapacağız şimdi?
Dağıtacağız.
Evet, dağıtacağız. Biraz olsun tebessüm etmelerini sağlayacağız bu bayram günü.
Yani. Hayır, bir öğünün en azından karşılamış olacağız.
Aynen. Kesinlikle öyle. Çünkü şunun için aslında ben bu videoyu çekmeye karar verdim. Yolda yürürken bir tane emekçi kardeşim diyeyim ben size. Bir dükkana girmek istedi ve o dükkanın sahibi de bunu kızarak yollamıştı ve hani yemin ediyorum buramda kaldı o. Ama ben de böyle bir video çekeyim dedim hani destek amaçlı. Siz şöyle sanmayın lütfen. Hani çünkü biliyorum bazı arkadaşlar çıkacak içinizden. Siz bu videoyu iş olsun diye çekiyorsunuz, prim olsun diye. Bizim iyiliklerimiz saklı. Biz bu videoyu iyilik için değil. Biz bu videoyu örnek olmak amaçlı çekiyoruz. Videonun devamı için de yorumlara en sevdiğiniz yerleri yazabilirsiniz. O zaman
altmış bin like gelirse bu videoya on kişiye ben tişört alacağım.
altmış dağıtacağız.
Dağıtacağız. Evet, altmış bin gelirse söz.
Tamam. altmış bin çok istedim be.
elli bin düz.
<laughs> Tamam. elli bin gelsin.
on kişiye tişört ben alacağım.
Hayır, ben yüz kişiye dağıtacağım. yüz on beş tane emekçi, emekçi arkadaşımıza tişört dağıtacağız.
Tişört. Evet. Evet. Güzel bir yerden alacağız tişörtleri.
Tamam. Hiç fark etmez. Okey.
Tamam.
Tamam. O zaman hiç bekletmeden hemen pizzaları hazırlamaya geçelim.
Two, three.
Şimdi tekrar e, emekçi arkadaşlarımızı aramaya çıktık. İnşallah da yakın bir yerlerde buluruz. Bayramda hem e, emekçi arkadaşlarımızı tebessüm ettirirsek ne mutlu bize. Şu an emekçi arkadaşlarımızı arıyoruz. Bakalım zaten bulduğumuz yerde tekrar kayıda gireceğiz. Buradan iki sefer geçtim ben. Sabah da geçtim. Yani güzel çalıyorsun sen. Ee, ne için bunu yapıyorsun yani? Ailene mi destek vereceksin yoksa kendi harçlığını mı çıkarıyorsun?
Aileme.
Ailene destek vereceksin.
Babam hasta ya.
Baban hasta.
Ona para topluyoruz. İlaçlamak gerek.
İlaç için. Niye, ne hastası baban?
Ee, üç kattan düştü.
Üçüncü kattan. Sen nerelisin Muhammed?
Ee, biz Suriyeliyiz.
Muhammed'ti değil mi ismi? Tamam, Suriyelisin. Ne zaman geldin Suriye'den?
Oho, ben burada büyüdüm.
Burada büyüdün sen.
Öyle küçük geldim.
Babana destek için buradasın.
Evet. Bir de abim de çalışıyor. Abim buralarda değil yani bizim yer değil, başka bir yere çok uzak.
Hı hı.
Kamyondan eşyalar kaldırıyor, makine içinde atıyor.
Anladım.
Abim de eline gitti.
Hı hı.
Buradan, buradan ve buradan, buradan çıktı. Abim akşam akşam çalışıyor, akşama gidiyor, sabahta geliyor.
Hmm.
Aa, sabahta yatıyor, bir saat Suriye'de. Aa, sonra hala eline şöyle gelmiş bak. Şöyle eline.
Hmm. Muhammed, bayramın da kutlu olsun bu arada. Yarın bayram, bugün Arefe. Peki şeyi ne yapıyorsun? Hani sen burada çalışıyorsun, yemek falan nasıl yapabiliyorsun? Yani yemek nerede yiyorsun?
Yiyemiyorum, eve gidince yiyorum.
Hiç gün boyu yemek yemiyorsun.
Bazı simit alıyorum. Ben çünkü çok yemek yemem. Ben de ilaç alıyorum.
Tamam. Aferin sana Muhammed. O zaman görüşürüz. Bizi buralarda görürsen gel, tamam mı?
İnşallah.
Hadi görüşürüz. Bu arada yanında da biz sana bir hediye bıraktık. Yan tarafında hemen. Ona bir bak, tamam mı? Amca merhaba. Nasılsın?
Ayaklarım ağrıyor.
Ayakların mı ağrıyor? Neden?
Çok eskiden beri öyle.
Nerede kalıyorsun amca?
Devlet hastanesinin az biraz.
Orada mı? Hmm. Burada ne yapıyorsun amca?
Gideceğim biraz daha.
He, anladım. İsim neydi amca senin?
Nihat, Nihat.
Nihat. Nihat amca. Memnun oldum. Ben de Murat bu arada. Bir geçerken gördüm de uğrayayım dedim bir. Hal hatır sorayım dedim. Var mı bir isteğin, bir şeyin bizden?
Oluyor, oluyor.
Yemek işini falan nasıl yapıyorsun amca?
Yeni oradan bir şey verecek. Öyle gideceğim.
Ha, oraya gideceksin, orada verecekler. Tamam amca, biz sana şey yapalım.
Al abi.
Çok çok dua ediyorum. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Eyvallah amca. Bir de orada bir kutunun içinde de mesaj var.
Çok çok dua ediyorum.
Allah yardım etsin abi.
Rica ederim. Allah yardımcınız olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Bir isteğin olursa da bize tekrar şey yapabilirsin amca. Teyze merhaba. İsim ne teyze senin? İsmin ne teyze? Pembe. Hmm. Hep burada mısın teyze sen? Hep buradasın. Hmm. İyi. Ne satıyorsun teyze? Mendil. Yarın bayram, bayramınız kutlu olsun.
Allah
En çok da neyi beğendim biliyor musun? Pembeydi yanlış hatırlamıyorsam ablanın adı. O pembe ablanın biz tam konuşurken biri para verdi gitti. Biri para verdi gitti ama pembe abla arkasından bağırdı mendilini al diye. Bazıları var işte gerçekten ihtiyacı oluyor, hak biliyor, hukuk biliyor.
Gerçekten ihtiyacı olanlar var. Aynen öyle.
O parayı al, almaktan değil, mendil de vermek istiyor.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Para kazanıyor.
Para kazanmak için. Ailene mi yardım ediyorsun yoksa annene yardım ediyorsun?
Ev kirası.
Güzel. Okul okumuyor musun sen? Okul.
Okullar açılmadı ki.
Okullar açılmadığı için şey yapmıyorsun. Günlük yemekleri falan nasıl yapıyorsun? Günlük yemek nerede yiyorsun yani? Çalışıyorsun ya şu an.
Her yerde
Her yerde. İyi, güzel. Zor zor mu senin için? Veriyorlar mı bayağı? Günlük mesela ne kadar kazanabiliyorsun burada?
yüz, iki yüz.
Kazanabiliyorsun yani. İyi, güzel.
Bazen beş yüz oluyor.
Günlük.
Oluyor abi.
İyi.
İşler açılırsa oluyor.
İyi, inşallah açılır. Günlük yemeğin bizden olsun o zaman.
Yakışıklı, ne haber?
Sağ ol abi. Bu ne abi?
Pizza?
Neydi?
Bu günlük yemeğin.
Aa, karışık. Beğendin mi?
Karışık.
Beğen seversin.
Senin beğeneceğinden.
Oo.
Beğendin mi?
Güzel.
Aa, çalsın gidiyor zaten.
Tamam.
Ben yoruldum hayata.
Bugün yine çok güzel videonun sonuna geldik. Polat abi sana da tekrar bu videoyu da bu seride yardımcı olduğun için teşekkürler.
Ne demek?
elli bin like gelirse de on beşi biraz yükseltelim be.
Tamam, yirmi çocuğumuza tişört.
Tamam, yirmi tane emekçiye.
Emekçi tabii.
Emekçiye tişört, ben de yüz tane ağzımdan çıktı bir kere. Ben de yüz tane arkadaşıma tişört yollayacağım. Eğer siz de destek vermek istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşırsınız. Hepimiz dağıtırız. Daha da güzel olur. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu like atmayı neden unutmayın diyorum? Çünkü bu videonun geliri abi direkt onlara gidecek.
Aynen.
Abone olup bildiri çanını açmayı unutmayın. Her cumartesi on sekiz otuzda yeni video var. Örnek olmak istediğimiz bir videoydu.
Yani herkes birine bir yardımcı olsan, birini güldürsen yeterli bence.
Kesinlikle. Aynen öyle. Biz tebessüm ettirmek için yaptık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarda en sevdiğiniz yerleri yazmayı unutmayın.
Maskelerimizi de takalım.